Merhaba sevgili yay burçları, yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin güzelini ve sağlıklısını nasip etmek dilekleriyle bugün yay burcu bakımı yapacağız. Tüm burçları çektik. Mayıs yay burcu. Ee, bir de yorumlarda yazıyorsunuz işte akrep niye sona kalıyor, yay niye sona kalıyor. Canlarım benim, on iki burç var, on ikisini de sırayla gidiyorum. Hiç merak etmeyin, hepsini yetiştiriyorum. Daha Mayıs, yarın Mayıs bir son e, işte bir program yapıyoruz, ona uymaya çalışıyoruz. Son burçta Mayıs e, işte e, Nisan'ın otuzu bugün. Son burçta bugüne yetiştirdim. Siz de yazıyorsunuz ki neden o burç geç geldi, bu burç sıralı yapıyoruz canlarım benim. Evet, söylediğim gibi bugün e, yay ve yükselen yay burçlarına bir on beş Mayıs videosu çekeceğiz. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor, ne gibi enerji bekliyor yayları. Önce bir kahve de kapattım size, kahveye de bakacağım. Öncelikle enerji kartımı bir çekeyim. Ondan sonra diğer kartları da çekip yorumumuzu yapalım canlarım. Rabbim her şeyin sağlıklısını ve güzelini nasip etsin inşallah. Şöyle bırakayım kenara. Şöyle kartlarımı seçeyim, yorumlayacağım. Evet, bu arada arkadaşlar kanalıma lütfen ücretsiz bir şekilde abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. İzledikten sonra videolarımıza beğeni ve yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Çünkü bir emek sarf ediyoruz canlarım. Gerçekten emek sarf ediyoruz. Ee, alma verme dengemizi korumak adına lütfen abone olarak izlerseniz sevinirim canlarım. Onun dışında ne var, ne konuşacağız? Onun dışında canlı yayın soru cevaplar için yeni kanal açtım. Nur Tarot iki. Herkesi oraya bekliyorum. bin aboneye geçtikten sonra oradan canlı yayını sık sık açacağım. Bu kanalda açamıyorum sık sık, biliyorsunuz. Bunu konuştuk canlarım. Nur Tarot iki. Oraya abone olursanız abone sayısı bini geçtikten sonra canlı yayına başlayacağız orada. beş, altı, yedi. Evet, bu e, kolektif açılımıdır canlarım. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından yazabilirsiniz. Derya Hanım size yardımcı olacak canlarım. Bir WhatsApp iletişim numaramı ve Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on bir kart çekmişiz bile.
Bakımlarımı görüntülü yapıyorum. Ben e, şeffaflığı seviyorum. Enerjisini almadığım kişiye bakım yapamam ben. WhatsApp görüntülü bakım yapıyorum. E, tercih eden kişiler gelsin lütfen. Karma bakmayı çok severim arkadaşlar. Karma kartlarla, karışık kartlarla bakmayı seviyorum. Lütfen görüntülü bakımı tercih eden kişiler gelsin güzellerim. Haydi bakalım. Yay ve yükselen yaylar. Bakalım neler var. Beklentisi olan yaylar var. Beklenti içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Hayırlısı olsun. Çok güzel iddialı kartlar çıkardı bu arada. Son çıkan kartlar muazzam. Güzel güzel. Bu kadersel değişimin üzerine e, bu yorum bittikten sonra iki kart daha çekeceğim. Çünkü kader çarkını çıkardı. Bir değişim olduğunu aşikar gösteriyor. E, onun üzerine bir kart daha çekeceğim canlarım. Tabii ki bitişte. Bir enerjilere bakalım hangi enerjiyi gösterdi. Antares'in enerji. Çok çalışmanın ödülü. İnatçı bir yapıda olmak. Sınırları zorlamak, otoriter. E, yaylar çok inatçı burçlar değil ama burada inatçı bir yapıda olacağınızı gösteriyor. Bazı konularla ilgili herhalde karşı tarafa bir e, inatlaşma söz konusu, bundan bahsediyor. Çok çalışmanın ödülü. Verdiğiniz zahmet ve emeğin karşılığını alacağınız bir dönemden bahsediyor. Bulutların ruhu. Kader, elem seninle beraber bir bulut gibi içinde yağmur tanelerini taşırcasına dolusun. Dokunsan ağlayacaksın belki. Demek ki içinizin, kalbinizin dolu olduğunu gösteriyor. Enerji olarak dolduğunuzdan bahsediyor kart. Belki hani e, birileriyle alakalı veya genel durumda biraz duygusal bir dönemin gelişinden bahsediyor. E, bu özel hayatınızla da ilgili olabilir, genel durumla da ilgili olabilir. Ee, özel hayatınıza, yani aşktan bahsediyorum. Bununla da ilgili olabilir. Şimdi bakalım nasıl bir enerji bekliyor sizi. Bakın burada hayatınızın, duygusal hayatınızın isteklerinize cevap vermediğini, hani nasıl söylesem, istediğiniz enerjiyi ve istediğiniz, verdiğiniz emeğin karşılığını alamadığınız için kaygılı gösteriyor sizi. Yani soğuk bir iletişim veya soğuk enerji, sanki daha çok bağlı olduğunuz kişilerin size karşı verdiğinizi alamadığınızı, bu iş de olabilir, aşk da olabilir ama ağırlıklı aşktan bahsediyor. İlişkinizde sıkıntı yaşadığınız bir dönemden bahsediyor. İki vakitte kaygılı olduğunuzu gösteriyor. Haberleşme dönemi. Bu işle alakalı Evrak bekleyen e, yay ve yükselen yay burçları, e, imza bekleyen, evrak bekleyen, belki iş başvurusu yapmıştır, ondan haber bekliyor. E, sevgili yay ve yükselen yaylar, bunun da evrakla ilgili veya haber bekleyen e, yay burçlarına ayın dokuzunda gele, gelecek olan haberden bahsediyor. Bak burada da bekleme süreci veriyor. Hiçbir hareket etmeden bekleme süreci ve geçmişe takılı kalma. Bu iş hayatında olabilir, aşk hayatında olabilir. Yaşanmış olan, geçmişte yaşanmış olan bazı şeylerin senin kafana takıldığını gösteriyor. Haksızlık, e, haksızlıktan bahsediyor. Özellikle e, buradaki takıntı kalma, takılıp kalma nedir? Sanki karşı taraftan bir beklentiniz var. Hak etmediğiniz yerde bırakıldığınızı veya hak etmediğiniz şekilde bırakıldığınız için işten çıkarılmış olabilirsiniz. İş yerinde bir e, komple kurulmuş olabilir veya ilişkinizde terk edilmiş olabilirsiniz. Bunun üzüntüsünü ve beklentisi içerisinde olduğunuzu gösteriyor ve geçmişte olan bir şeyden bahsediyor. Yani bugünün işi değil bu. Peki bu haber alınacak mı? Evet, haberin alınacağını gösteriyor. Özellikle e, şimdi sevgili yay ve yükselen yaylar, e, burada e, hayal ettiğiniz bazı şeylerin açıklanması, açıklanacağını gösteriyor. Hayal ettiğiniz şey nedir? Belki kendi kafanızda hayal kuruyorsunuz. Bazı işlerle alakalı yapacağınız işler olabilir. Duygusal olarak bağlı olduğunuz kişiye karşı konuşmalarınız veya nasıl bir e, tavır sergileyeceksiniz, onunla ilgili plan ve proje e, yaptığınızı gösteriyor. Bunu karşı tarafa yansıtacağınızı gösteriyor. Zamanlama olarak ayın beşi ve on beşi arasındaki e, zamandan bahsediyor. Bu arada tüm e, bu Mayıs ayının beşinde e, bir ay tutulması var. Ay tutulması Akrep Burcu'nda, ilişkilerinizde sorunlar olabilir e, veya motivasyon düşüklüğü yaşıyor olabilirsiniz. Net kararlar olabilir ve burada da beş vakit diyor. E, benim konuştuğum şu anda konuşmanın üzerine beş vakit, ayın beşi ve on beşi diyelim biz. Bu dönem içerisinde e, sanki bir netleşme, kafanızda doldurduğunuz ve biriktirdiğiniz bazı konuların netleşmesi üzerine açıklama yapacağınızı ve sonuç olarak konuşacağınıza karar veriyor, vereceğinizi gösteriyor. beşi ve on beşi. Yeni bir teklif alabilirsiniz. İş tekliflerine açık olduğunuzdan bahsediyor. Bu ayın biri ve on biri arasındaki süre içerisinde yeni teklifler veya ayın birinde ve on birinde de olabilir veya ayın on biri biri arasındaki süre. Kesinlikle iş hayatınızda yenilikler, yeni teklifler şansınızın o dönemde açık olacağını gösteriyor. Lütfen buna dikkat edin. Her gününü, her saatini değerlendirmeniz gerekiyor. Haksızlık yapan kişilerden bahsediyor size. Burada Adaletsizlik yapılmış e, ve size karşı ve bu yapılan adaletsizliğin üzerine karşı tarafın sessiz kalması sizi gerçekten üzdüğünü gösteriyor. Hak etmediğiniz bir muameleyle karşılaştığınız için, hak etmediğiniz bir değerle karşılaştığınız için e, sizi üzgün gösteriyor kartlar. Burada sizden yana değil, ondan yana yapılmış olan haksızlıktan bahsediyor. Yani karşı tarafı. Özellikle iki ayda olabilir, iki vakittir diyor. İki vakittir bundan bir hareket e, bekliyorsunuz. E, bir yolculuktan bahsediyor. Sanki bütün her şeyi arkanızdan bırakıp yeni başlangıçlar yapacağınızı gösteriyor. Şehir ve ülke değiştirebilirsiniz ama planlanmış bir yolculuktur. Ani bir gidiş değil, uzun zamandır planladığınız bir yolculuktan bahsediyor. Yolculuk nedir? Ne ile alakalıdır? Sanki kırgın olarak gideceğinizi gösteriyor. Bir, bir yere gidiyorsunuz. Ee, bu sizin hayatınızı da değiştirebilecek bir yoldan bahsediyor. Kalbiniz kırık. Bazı insanlara karşı dediğim gibi kalp kırıklığı yaşadığınızı gösteriyor. Ve artık ben e, bu enerjiden tamamen kurtulmak istiyorum düşüncesiyle yolculuk yapacağınızı gösteriyor. iki ve on ikisinde. Burada ne var? Bu kartın açıklaması çok muazzam bir ahıt sandığından bahsediyor burada. Burada da kupa elçisi. Bu ortak işlerden bahseden bir şeydir. Bak görüyor musunuz? Toplu, sanki bir toplantı yapılıyor. Burada bir sır var. Ahıt sandığı. Yani ahıt sandığı, sandığın içerisinde bir sır var. Bunu açığa çıkarma, bununla ilgili konuşmalar, uzun zamandır yatmış olan bazı konuların üzerine bir konuşma yapılacağını gösteriyor. Bu tek başına konuşulacak bir şey değil. Karşı tarafın teklifiyle alacağınız bir konuşmadan sanki size haber gönderecek bir ortak iş olabilir. Bir bazı şirketlerle alakalı bir sözleşme yapılıyor olabilir veya aşkla ilgili, duygusal hayatınızla ilgili yarım kalan bazı konuların üzerine hoş ve güzel bir konuşmadan bahsediyor. Bu tartışmalı veya kavgalı bir konuşma değil. Sanki tatlıya bağlamak için bazı olayları işte beraber birlikte hareket edelim diye gelen enerjinin ve gelen haberin güzel, sizin hayrınıza olacak bir haberden bahsediyor. Ayın on birini gösteriyor. Buradaki kafa karışıklığının içerisinde gösteriyor. Yani e, duygusal olarak bunalımda olduğunu gösteriyor. Yay ve yükselen yayların yollarının kapalı olduğunu, nereye elimi atarsam boşa çıkıyor elim düşüncesinden bahsediyor enerji olarak. Ama diyor ki e, ayın dördü ve on dördü çok muazzam bir zamanlamadır. Yollarını açmak, şansını ve yolunu açacaksın. Kafa karışıklığı var. E, hangi yola yönelsem, ne yapsam veya nasıl, bu düştüğün durum hiç fark etmez. Neyle ilgili olursa olsun. Şimdi genel bakım yaptığımız için tek taraflı söyleyemiyorum bunu. Genel bakım yapıyoruz çünkü. Düştüğün durumun içerisinde ne varsa, Aşk hayatın, ilişki hayatın, mahkemen var, hiç fark etmez, işsizsin, problemlerin var. Onunla ilgili dördü ve on dördü mükemmel bir zamanlama ve yollarını açılacağından bahsediyor. Kafa karışıklığından kurtulman gerekiyor diyor burada. Kadersel bir değişim. Bak yolculukla beraber kadersel bir değişimden bahsediyor. Yolculuğu burada da gösterdi. Size söyledim ben. biri on biri yolculuktan bahsediyor. Bu yolculuğun üzerine çıkacak olan kadersel bir değişim, kader çarkını çıkardı. Şimdi onun için e, ben kartı açtığımda da başında söyledim ki kartın sonunda bir kader çarkı çıkardı. Onun üzerine bir birkaç kart çıkarmak istiyorum. Bir bakalım bu kadersel değişim neyin değişimi? Yolculuk nedir? Bu yolculuk sizin hareket etme isteğiniz, şehir ve ülke değişimi olabilir veya verdiğin saf değiştirme, düşünce ve fikir değiştirme de olabilir. Verdiğiniz kararla hayatınızda kadersel bir değişim olacağını gösteriyor. Bakalım nasıl bir değişim olacak? Şimdi onun üzerine iki kart çekeceğim. Diğer e, evet. Diğer e, kartlardan da iki tane çekeceğim. Bakalım bu yolculuğun üzerine ne var? Üçü geldi vallahi, bunu da çekeceğim. Bu da gel. Ah. Bu yolculuğun üzerine diyor ki güvenmediğine, sanki yolculuk yapacaksınız, gitmek isteğiniz var ama e, biraz kaygılı bir gidişten bahsediyor. Bu yolculuğun üzerine e, ayın e, dokuzunu, dokuzunu biraz sıkıntılı gösteriyor. Ayın dokuzuna dikkat edin sevgili yay ve yükselen yaylar. Ama geçici bir e, dönem diyor. Kesinlikle yolculuğun üzerine dokuz vakit, belki böyle de olabilir. Bak yolculuğun üzerine dokuz vakit bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Belki ayın dokuzuna. Eğer dokuzunda yolculuk yapacaksanız veya on birinde birinde dedik ya bir yolculuk var. Kesinlikle bu bir on beş Mayıs arasında ağırlıklı yüzde yetmiş yay burçlarına bir yolculuk gözüküyor. Dediğim gibi bu illa yol, şehir, ülke değişimden bahsetmiyor. Saf değişme, ev değişme, iş değişimi böyle olabilir. Ayın dokuzuna dikkat etmeniz gerekiyor bu kadersel değişimin üzerine ama kesinlikle muazzam bir dönemin geldiğini gösteriyor. Kılıç şahsı harikulade başarı ve zafere doğru gideceğiniz bir yoldur. Tabii ki biraz püskülleri var bu yolun ama kendinize yol yapmak isteyen, fikir ve düşüncesini değiştirmek isteyen yay ve yükselen yaylar kesinlikle muazzam bir başarı elde edeceğinizi gösteriyor net. Şimdi bir kahvemize bakalım. Kahvenin dışında yayları yalnız gösteriyor. Yalnız kaldığını gösteriyor. Bak bunun içerisinde de bir ayak izi çıktı da açtığımda. Kesinlikle bir yolculuk söz konusu, yol yapacağınızı gösteriyor. Ve bu yol size ciddi şekilde ışık yansıtacağını, hayatınızın değişeceğini, fırsatların geleceğinden bahsediyor bu yol, bu yol sizin için. Aynı şekilde.
İsminde Ç, G harfi, Ç, C ve G harfi olan yay ve yükselen yaylar ayın dördünde muazzam bir e, haber alacağınızı gösteriyor. Ayın dördü. on dördü de olabilir ama burada net bir dört rakamı çıkarmış. Ayın dördü benim içime doğan ayın dördüdür. Gördüğüm de burada dörttür. Evet, burada bir üzerinizde hafifçe bir nazar var. Çok kötü değil, bak yıkım değil. Sanki sizi takip eden birini gösteriyor. Ee, bak yine söylüyorum, özellikle isminde e, A, Y harfi, T, F harfi, N harfi, M harfi olan yay ve yükselen yaylar. Üzerinizde bir nazar ve sanki birisinin birisinin nazar ve dikkati, sizi takip eden birisi var. Sürekli sizi takip ediyor. Sizin başarınızı takip ediyor. Sizi kıskandığını gösteriyor ve gerçekten de size zararı dokunduğunu gösteriyor. Evet. Burada ne var? Yıldız yıldız e, simgesi çıkarmış. Devletle alakalı bir işiniz varsa burada onu gösteriyor. Evet, özellikle dediğim gibi burada e, gösterilen büyük bir fırsat. Sanki beklediğiniz bir zaferi ve başarının size geri döneceğini gösteriyor. Bekliyorsunuz, onun dönüşünü gösteriyor. Yeni başlangıçlar yapacağınızı gösteriyor. Burada görüyor musunuz? Burada bir savaştan bahsediyor. Fil, bereket ve e, rızık demektir. Fil çok güzel, paradan bahsediyor, bereketten bahsediyor ama sanki e, bu bunun e, iki kişiyle karşılıklı bir savaştan sonra bu e, miras davası olabilir. Beklediğiniz bir para vermişsiniz, alamıyorsunuz. Bir dava sanki mahkemeden bahsediyor. Bir davanın üzerine alacağınız bir e, mükemmel bir yatırım ve bu miras olsa gerek. Çünkü ağır bir e, bir arsa olabilir, ev olabilir ve bir para olabilir. E, bunu ayın on ikisini gösteriyor. on ikisine kadar olan süre, sürece bu mahkemeden bir haber alacağınızı gösteriyor. Genel baktığımız zaman kötü e, hiçbir olumsuzluk görmüyorum. Ama buradaki kavgayı görüyor musunuz? Resmen karşılıklı savaş var. Sanki e, bir e, e, birbirinize e, girişmiş vaziyette böyle e, yapışmışsınız birbirinin yakasından böyle e, arbede diyelim. Gerçekten büyük bir arbede <clears throat> gözüküyor burada. Ayın yedisine dikkat etmemiz gerekiyor. yedisinde bir tartışma olabilir. Bu tartışmanın e, bu iş de olabilir. Şahısla alakalı da olabilir ama bu erkek e, yay ve yükselen yaylardan bahsediyor. Ee, bakın burada iki kişinin birbirine savaştığından bahsediyor. <clears throat> Belki de böyle olabilir. Ortak iş yapan Yay ve yükselen yaylar varsa bu kesinlikle iş davası, işin kavgası veya sana haksızlık yapmış birisiyle birisinin boğazına yapışmış olduğunu gösteriyor gerçekten. Çok kızgınsın, çok aşırı derecede kızgın olduğunu gösteriyor. Yani yakalarsam öldürürüm kafasında olduğunu gösteriyor. Çünkü sana ciddi bir e, şey yapmış, haksızlık yapmış olduğunu gösteriyor. E, bu, bu ayın yedisini gösterir. Lütfen e, dikkat edin. Ayın yedisinde bir kargaşanın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi sevgili yay ve yükselen yaylar. Ama bu yıldız tam e, tam sanki bak bu kavga, bu tartışmadan sonra alacağınız bir e, haberden, okeylenmiş bir haberin sizi mutlu edeceğini gösteriyor sevgili yaylar. Şuraya bakalım. Burada ne var? Burada e, demin hani bozulmadan önce açtık ya, size de gösterdim. Kesinlikle bir ayak izi, yoldan bahsediyor. Yol yapacağınızı gösteriyor. E, bebek bekleyen yay ve yükselen yaylar, bir tane kız bebiş gözüküyor burada, bilginiz olsun. E, kalbinizde uhde kalmış aşkla alakalı özellikle artık herkese karşı kalp kırıklığı yaşamış olan yayın sıkıldığını gösteriyor. Biraz geri çekilme süreci, geri çekileceğinizi gösteriyor. Aşkta bir hareketleme yok ama bir geri çekilme var. Sessizlik içerisinde kalacağınızı gösteriyor. Yeni başlangıçlar, yeni hareketlenmeler ay sekizinden sonrayı gösteriyor aşkla ilgili. sekizine kadar sessizlik var. Yani çok bir hamle görmüyorum ve bir şey daha var. İkilemde kaldığınızı gösteriyor. Bakın burada kararsızlık var. İki yol var. Hangisini seçeceğini bilmeyen yay burcunu tabii ki yenilik yapması gerekiyor. Yeni yolu seçmesi gerekiyor. Harikulade yeniliğe doğru gitmen gerektiğini işaret ediyor. Kahve de aynı şeyi söylüyor tarotta. Evet canlarım, fazla da uzatmak istemiyorum videomu. Sizi çok seviyorum. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Ee, böyle. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.